Cumhuriyet demek,
Mustafa Kemal demek.
İlk kurşun demek.
Bağımsızlık demek.
Kahramanlık demek.
Halkın kendisi demek.
Medeniyet demek.
Yurtta sulh, dünyada sulh demek.
Uçtan uca.
Tek yürek olmak demek.
Cumhuriyet milli mücadele demek.
Son büyük zaferin
kilidi demek.
Cumhuriyet kadının gücüdür. Cumhuriyet kadına verilen değer demek.
Cumhuriyet seçme ve seçilme demek.
Cumhuriyet akıldır,
bilimdir, çağdaşlıktır.
Cumhuriyet demek ölürsek şehit, kalırsak gazi oluruz demek.
Cumhuriyet kadın erkek ayrımı yapmadan
insanların hür iradesiyle geleceğine yön vermesidir.
Cumhuriyet fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür demek.
Cumhuriyet ilk adımdır.
Cumhuriyet ya istiklal ya ölüm demek.
Cumhuriyet toprağı kan ile sulayıp vatan yapmaktır.
Cumhuriyet Nene Hatun'dur. Cumhuriyet kahraman Türk kadınıdır.
Cumhuriyet bugün burada kuruldu.
Cumhuriyetin çocukları her yerde.